Herkese selam dostlar. Platin üye grubu oluşturdum dostlar. Belki bunun tutarını, meblağını görenler tepki gösterebilir bazı arkadaşlar ama aslında burada iki tane yatırım uzmanı arkadaşımla birlikte çalışacağım. Onların da bir maliyetleri olduğu için burada aslında özel bir grup oluşturmak istedim. Sadece yatırımlar yapmayacağız, uzun vadeli işlemler yapmayacağız. Bazen günlük, birkaç günlük alsatlarla da kazançlar sunmayı planlıyorum. Açıkçası bugün Kuzey Boru hissesini sizlerle paylaşmak istedim. Bunun sebebi de temel rasyolarının oldukça güzel seviyelerde olması. Yani piyasa değeri defter değeri oranı 1.66'larda, FK'sı 9.66'larda, 100 milyonluk sermaye ile bu şirketin net karının 700 milyon civarında olduğunu görüyoruz. Bunun dışında yine bu tablolarda yatırımcı sunumunda görüyorsunuz. Yani gelişmeleri, son 5 yılda gelişmeleri şirketin oldukça güzel. En yüksek seviyesi 195 liraları görmüş bir şirket. Şu an 66-85, 95 bandında uzun zamandır yatırımcısını süründürüyor. Açıkçası birçok insan bu hisseden bıkmıştır. Çünkü ben şöyle düşünüyorum. Çok tepe seviyelerden aldıklarını düşünüyorum. Borsanın yukarıya hareket etmesi durumunda bu şirketin ciddi anlamda, çok ciddi anlamda yükseleceğini düşünüyorum. Yine ürün gamındaki gelişmeler, yatırımları var, GES yatırımları var. Şirketin sürekli temettü dağıtım gibi bir politikası var. Dürüst yönetilen bir şirket olduğunu düşünüyorum ve özellikle de 100'den fazla ülkeye ihracatları olduğunu görüyorum. Açıkçası Kuzey Boru hissesi çok fazla hoşuma gittiği için bu özel grupta paylaşmak istedim. Ama bu tarafta sizlerden, üye olan arkadaşlardan iletişim numarası isteyeceğim ve bir WhatsApp grubu oluşturacağız. Maksimum 20-25 kişi bu tarafa katılabilecek. Günlük borsa takibi yapacağız. Yine çeşitli haberlere göre pozisyonlar alacağız. Ben alırken sizlere de bildireceğim. Çıkarken de yine hisseden bildireceğim. Alsatlarla da para kazanmayı hedefliyoruz aslında burada. Ana portföyümüzde biliyorsunuz ben yatırımcı kafasıyla yaklaşıyorum. Ama burada o uzman arkadaşlarımızdan da destek alarak alacağız, satacağız. Bu şekilde de kazançlar elde edeceğiz. Yani şimdiden buraya katılan üyelerime bana destek verdikleri için teşekkür ederim ama çok faydalı olacaktır. Mutlaka iletişim bilgilerinizi bu tarafta benimle paylaşın. Kar marjlarındaki gelişmeler, FAVÖK marjlarındaki gelişmeler, şirketin tüm tablolarını burada sizlerle paylaşmak istedim. Özellikle incelemeniz adına. Benim açıkçası çok hoşuma gitti. Bu şirket yükselişler başladığında İnanın 2025 yılının favori şirketi, inanılmaz şirketi pozisyonuna gelebilir. Şirketin borçsuzluk durumu yine artıda olması her anlamda, finansal borçlarının olmaması vesaire çok hoşuma gitti dostlar. Sizlerle paylaşmak istedim. Zaten tüm gelişmeleri de burada görüyorsunuz. Sizleri seviyorum. Bu tarafa destek verenlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.